Herkese merhaba. Ben E-İhracat ekibinden Doğukan. Bugün sizlere dropshipping yaparken kullanabileceğiniz yazılımlardan birisi olan Easy Inventory nedir? Nasıl üye olabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Easy Inventory, Amazon hesabınızla bağlantı kurarak toplu olarak yükleme yapabileceğiniz, yüksek hacimli envanterinizi tek seferde düzenleyebileceğiniz, otomatik fiyatlandırma sayesinde zarara giren ürünlerinizi anında envanterinizden silebileceğiniz, sipariş gönderimi yapıp müşteri iletişimini otomatikleştirebileceğiniz bir yazılımdır. Extenship.com üzerinden üye olduktan sonra doğrulamanızı yapıp ve kredi kartı bilgilerinizi de girdikten sonra sayfanın sol üst kısmındaki ürünler menüsünden Easy Inventory'yi seçiyor ve açılan sayfada paketler butonuna tıklıyoruz. Karşınıza gelen kısımda listelemek istediğiniz maksimum ürün sayısına göre bir paket seçiyor ve satın al diyorsunuz. Açılan pencerede tekrardan ürün adetine göre istediğimiz paketi seçiyor, sayfanın aşağısına iniyor ve Confirm Subscription kutucuğunu işaretleyerek üyeliğimizi tamamlıyoruz ve aktif etmiş oluyoruz hesabımızı. Bir sonraki videoda Amazon hesap entegrasyonu nasıl yapılır, ürünler nasıl Amazon hesabınıza eklenir, filtreler nasıl ayarlanmalı ve siparişler nasıl takip edilir, bunlar üzerine konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.